Merhabalar. Sağlıklı yaşam biçimlerinin ikinci rutinindeyiz. Bir önceki rutinin bir devamı aslında. Böyle devam ede ede gideceğiz. Ne demiştim? Sirkadyen ritme uygun yaşamak, yani doğanın ritmine uygun yaşamak bedenlerimizin uyumlanması için de çok önemli. O nedenle gün ağardığında ya da en azından gün aydınlandığında kalkmak, yani erken kalkmak. Ama kalkmak derken uyanmaktan bahsediyorum. Henüz uyandık, yataktan kalkmıyoruz ve yapmanızı istediğim birkaç şey var. Zihninizi, ruh halinizi ve bedeninizi gözlemleyin. Dinlenmiş misiniz? Huzurlu musunuz? Mutlu musunuz? Herhangi bir yeriniz ağrıyor mu? Sağlıklı mı hissediyorsunuz? Güne başlamaya hazır mısınız? Eğer sağlıklı, huzurlu güne başlamaya hazırsanız o zaman şükredin ve yataktan çıkın. Ama böyle hissetmiyorsanız, yorgunsanız, huzursuzsanız, sinirliyseniz, sıkıntılıysanız, ağrılarınız varsa o zaman da bunun neden olduğunu düşünün. Yeterli mi uyuyamadınız? Uyku kaliteniz mi iyi değildi? Bir gün önce neler yaptınız acaba? Neleri tercih ettiniz? Geç mi yattınız? Ağır bir yemek mi yediniz? E, stresli bir gün mü geçirdiniz? Stresinizi yönetemeden o haliyle mi yatmaya çalıştınız? Bunları gözden geçirin ve hangi seçimlerin size böyle kötü hissettirdiğine karar verip onları bir daha tercih etmeyin. Dengede ve mutlu kalın lütfen.